Of. Sence hangisi? Ha? Bu mu bu mu?
İkisi de güzel. Zaten senin kötü olan neyin var ki? Kendin de güzelsin. Ne giysen yakışıyor.
Sağ ol canım benim. Sen de çok çok güzelsin.
Beni avutmaya çalışma abla. Ben aynada kendimi görüyorum.
Olur mu öyle şey bir tanem? Sen de çok güzel bir genç kız oldun.
Sıkıldım abla. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şeye sahip değilim.
Hoş geldiniz.
Senin her şeyin var tabii. Sen bu duyguyu anlayamazsın.
Ne oluyor?
Anlıyorum canım benim, anlıyorum. Az kaldı bak, iyileşiyorsun artık ha?
İyileşmiyorum. İyileşmeyeceğim.
Sakin ol Keriman. Aa!
Sana söylemesi kolay. Madem iyileştim, o zaman baloya beni de götür.
Olmaz Keriman. Orası kalabalık. Mikrop kaparsın. Sonra işte faytonda üşütürsün. Çok tehlikeli olur. Hiç doğru olmaz bu.
Beni hep kandırıyorsun. Büyüdüm ben artık, anla. Sen neye sahipsen ben ona sahip olmak istiyorum. Senin gibi mutlu olmak istiyorum. Çok mu?
Tamam. Tamam uzatma, ben hallederim.
Kusura bakmayın işte. Seni de rahatsız ettim.
Önemli değil, önemli değil. Olur bazen böyle şeyler.
İsterseniz annemin yanına gidebilirim. Zaten ablam da beni pek istemiyor galiba.
Olur mu canım öyle şey? Ben senin burada bizimle birlikte kalmandan çok memnunum.
Teşekkür ederim.
Keriman, sana ehemmiyet veriyorum. İlk gençliğimde ben de ateşli hastalık geçirmiştim. Yaşamaz demişlerdi ve lakin iyi bir tedaviyle şimdi böyleyim. Sen de en kısa zamanda bu verem illetinden kurtulacaksın, emin ol.
İnşallah enişte.
Bu geceki baloya gelince. Oraya eğlenmeye gitmiyoruz, iş icabı gidiyoruz. Resmiyeti olan bir yer. Ben seni daha sonra eğlenceli yerlere götürürüm. Sıkıldığının farkındayım çünkü. Belki birlikte kısa bir seyahate çıkarız. Felekten birkaç gün çalarız.
Çok, çok iyi olur.
Nasıl? Şimdi daha iyi misin?
İyi olacağımı sanmıyordum ama şimdi gayet iyiyim.
İyi. İyi.
Paşam, ben buralardayım. Tamam. Kaybolma ortalıktan.
Hoş geldiniz. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz paşa. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oh. Hoş geldin Anceli.
İyi geceler.
İyi geceler. Burada çok oyalanmayın. Makol, hanımlar odasına götür, hazırlansınlar.
Baş üstüne. Buyurun.
Hoş geldiniz hanımlar. Oh. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Nihal Hanım.
Hanımefendi. Hoş geldiniz.
Nişanlısıyım.
Daha önce tanışmadık. Tanışmış olsak mutlaka hatırlardım.
Hayır, tanışmadık. Ama merhum dedem Kaptan Derya Namık Paşa'yı tanımışsınızdır muhakkak.
Oh. Çok inatçı bir paşaydı. Umarım torunu kendisine çekmemiştir.
Sanırım dedemin bu huyu bütün torunlarına sirayet etti. Ben de dahil.
Ha, biz artık içeri geçsek iyi olur. Arkası ekmek kuyruğu gibi oldu.
Pardon? Ha, tabii. Buyurun. İçeride görüşürüz. Buyurun.